Merhaba, şeker hamurundan örgücü pasta hazırladım. Bu süslü ve lezzetli pastanın yapımına geçelim. Beyaz şeker hamurunu nişasta kullanarak ve merdane yardımıyla açalım. İnce bir yufka haline getirdiğimiz şeker hamurunu ganaj ile kaplanmış pastanın üzerine serelim. Hamuru ütüleyerek güzelce pastaya sabitleyelim. Kenar kısımlarını keselim. Kestiğimiz parçaları minik parçalara bölelim ve yuvarlayalım. Bu parçaları pastanın kenarlarını süslemek için kullanalım. Örgü yumağını yapalım. Mandalina büyüklüğünde pembe hamurdan parça alalım ve yuvarlayalım. İplik görünümü vermek için şeker hamurundan ince şeritler hazırlayalım. Pembe yumağın üzerini suyla ıslatalım. Bu şeritleri üzerine iplik görünümünde yerleştirelim. Atkıyı hazırlamak için pembe ve mavi şeker hamurundan şeritler hazırlayalım. Bu şeritlerin uzunluğunda mavi hamurdan zemin hazırlayalım. Böylece ipliklerin daha düzgün bir görünümü sağlanır. Lila renkli hamurla iki tahta şişin uç kısmını kaplayalım. Böylece örgü şişi hazır. Çeşitli aparatlarla pastayı süsleyecek mini figürler hazırlayalım. Papatya, yıldız ve düğme gibi süsler hazırlayalım. Metreyi hazırlayalım. İnce dikdörtgen bir parça hazırlayalım. Üzerine gıda kalemiyle sayıları yazalım. Şimdi mavi örgü yumağını yapalım. Kalan ganajın içine biraz pötibör bisküvi katıp yoğurdum. Yumak haline getirdim. Açtığım mavi hamurun içine koyup yuvarlıyorum. Hamurdan ip şeklinde şeritler hazırlıyorum. Yumak görünümü veriyorum. Artık pastamızı süsleyebiliriz. Örgü yumaklarını, metreyi, atkıyı ve minik süsleri pastanın üzerine istediğimiz gibi yerleştirelim.
Afiyet şifa olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.